Fotosentez yaparak oksijenimizi üreten, bizlere besin üreten üreticiler, yani bitkileri inceleyeceğiz bu deneyimizde. Deneyde kullanacağımız malzemeler köklü ve çiçekli bir bitki, geniş bir kap, büyüteç, makas ve pens. Öncelikle bitkimizin kökünü çıkaralım topraktan. Biraz şöyle kökteki toprağı köke zarar vermeden alalım. Yani kökün yapısını görebilmek amacıyla bunu yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz incecik kökler var uçlarda. Bu kökler toprağa tamamen sarılmış durumda. Bu saçak kök türünde bu kök incecik uçlara doğru iyice inceliyor. Şimdi köke çok zarar vermemeye çalışarak ana yapısını da görmeye çalışalım. Evet, şimdi kökün köklere şöyle biraz daha yakından bakalım. Uçtaki kökler böyle dallanmış, her tarafa doğru inceliyor. Biraz daha kalın bir yapıdan başlıyor. Sonra dallar uçlar tıpkı ağacın dalları gibi önce kalın bir dal geliyor, ardından inceliyor, uçlara doğru iyice inceliyor. Bunun nedeni ne olabilir? Uçlara doğru incelmesinin nedeni hem daha çok yeri kavramak, yani toprağın altında daha çok yere ulaşabilmek, hem de bu uçlarda incelerek her yere doğru ulaşıyor ve nemi, gerekli olan, bitki için gerekli olan nemi ve suyu kendisine doğru çekiyor. Evet, kökün görevi bu. Topraktaki suyu ve madensel tuzları, maddeleri e, bitkiye almak. Ardından neye ulaşır bu su ve madensel tuzlar, maddeler, bitki için gerekli olan madensel maddeler ve su gövdeye ulaşır. Şimdi gövdeye bakabilmek için birkaç yaprağı koparalım alttaki. Makasla keselim. Gövdenin yapısını görelim böylece. Evet, şimdi gövdenin yapısını daha iyi görebiliyoruz. Yine kökün olduğu kısımda gövde oldukça kalın.
Ve gittikçe tıpkı kök gibi o da gittikçe dallanıyor ve uçlarda iyice inceliyor. Köke yakın kısım kalın gövdede ve gittikçe incelerek uzuyor. Gövdenin görevi kökten gelen madensel maddeleri ve suyu yapraklara ve çiçeğe iletmektir. Yapraklar da çiçek de bitki için çok önemlidir. Çünkü yapraklarda, yeşil yapraklarda e, bitki bu yapraklar sayesinde fotosentez yapar.
Yapraklardaki klorofil sayesinde fotosentez yapar.
Yani ne yapar? Kendi besinini kendisi üretir. Bu hem bitki için çok önemli hem de diğer tüketiciler için çok çok önemli bir özellik. Çiçek de çok önemlidir. Neden? Ee, çiçek bitkinin üreme organıdır. Rengarenktir. Böylece hayvanları, diğer kuşları, böcekleri üzerine doğru çeker, ilgi çekicidir. Ee, üzerine kuşları çekince ne olur? Ee, burada çiçeğin içinde dişi ve erkek organ vardır. Erkek organın başında, başçığında küçük tozlar görürsünüz. Bunlara polen denir. Bu polenler dişi organa ulaştığı zaman o zaman işte üreme olur ve yeni yavru döller oluşabilir. Evet, özetle söylemek gerekirse bir bitkinin ana üç tane kısmı var. Kökü var, topraktaki suyu ve madensel tuzları alan, çeken. Gövdesi var. Bu suyu ve madensel tuzları yapraklara ve çiçeğe ve bitkinin diğer bütün bölümlerine ileten gövde. Ve çiçek, Ee, orada üreme organıdır bitkinin çiçek. Yapraklarda da fotosentez yapılır ve solunum yapılır elbette. Bitki kendi besinini üretir. Solunumla da bu enerji, e, besini kullanarak enerjiye çevirir. Evet, bitkinin bölümlerini inceledik bu deneyimizde.